Merhabalar, ben klinik psikolog Gülnihal Gedik. Birini kaybettiyseniz muhtemelen kendinize şu soruyu sormuş olmanız lazım. Bu acı ne zaman geçecek? Sizden bir şey hayal etmenizi isteyeceğim. Ee, şu an çizdiğim siyah leke sizin yasınız olsun. Muhtemelen daha önce de duymuşsunuzdur. Ee, zaman her şeyin ilacıdır. Ama yas öyle bir şey ki e, zamanla iyileşip bir anda ortadan kaybolmaz. Hatta hiçbir zamanda küçülmez. Bu yeni gerçeklikle ilişki kurmaya başladığımızda yasımızın etrafında yeni deneyimler inşa ederiz. Hissettiğimiz duygularda acı ve keder hep bizimledir. Fakat yanında sevgi, mutluluk gibi duygular da yanımızdadır. Ve hayatımızın yeni katmanlarını kederimizin etrafına inşa ederek hayatınızın yasınızın etrafında büyütür ve acının hala orada olduğunu bilseniz bile kendiniz için anlamlı ve güzel bir hayat oluşturabilirsiniz. İşte böyle. Ben klinik psikolog Gülnihal Gedik.